Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Call of Duty Mobile videosuyla karşınızdayım. İş. Silahı, silahı çok iyi. Bu da iyi. En azından silah alamayız artık. Gelen varsa gelsin. Şunu alacağım. Bu daha yükseltilmiş. Ara bulucu. Evet. Bir de yelek bulduk mu? Neredeyse tamamız. Ya bak silahımızı da bulduk. Güzel. Geliyor. Ulan arkalama beni, arkalama geri zekalı. Buradayım, burada. First class.
Blood.
İşte ben de sabahtan beri bunu arıyorum. Aha. Aha. Zalimin oğlu, ne sıkıyorsun sen? Eğilme, eğilme. Eğimler falan hayırdır kardeş. Şurayı bir temizleyelim. Aha.
E M P drone ready.
Vallahi paraşüt sesi geldi. Biri yukarıdan atladı geldi buraya iniş yaptı.
Chip terminal is almost ready.
Ama saklanıyor şu anda. Saklan bakayım nereye kadar saklanacağım.
The safe zone is collapsing.
Hiçbir yere kadar saklanamayacağım. Gördüm seni. Yerini biliyorum. Buradasın. Buradasın.
Airdrop has been delivered.
Ulan loot'a bak. Oha. Yok daha neler. Sen bunu ne ara buldun lan? Hadi. Terminal alacağım.
Birbirini arkalayacak sanırım. Bir kişi mi, iki kişi mi? Biri şurada. Diğeri bak bak bak. Son attığında güzel bir atlayışla yırttık. Canını fulle. İlla ki yüzüne yüzün altında. Tamam. Geliyor. Gördüm. Niye bu kadar kastı ki? Öl lan. Aa, dışarı mermi boşalttım. Yazıktır, günahtır, israf olmasın. Seni de alalım. Seni de alalım şöyle. Seni kullanalım. Lan bırakın şu terminali alayım lan. Sizin yüzünüzden ben drone'umu kullanamıyorum.
Skill chip ready for upgrade.
Tamamdır. Tamamdır abi. Gelebilirsiniz artık. Serbestsiniz. Hatta şöyle sana bir siftah yapalım.
E M P drone ready.
Gördüm seni. Bak bak gel buraya gel.
Airdrop has been delivered.
Şöyle siftah benden. Kaçma. Şurada bir araç var da alana gitmemiz lazım. Yoksa alan pis vuracak bize. Airdrop'u nereye attı ya eski? Bana atardın. Torpilimiz mi vardı? O zamanlar.
Half of the players are eliminated.
Hadi bakayım. Nereye gidiyoruz abi? İstanbul. Hemen yolumuzun üstü şurayı bir temizleyelim. Ki çok severim burayı. Burada birini mi gördüm? Bir kafa gördüm. Bir kafa gördüm. Gördüm gördüm. Şunu ezeyim lan. Dur araçla ezeyim. Hop şöyle. Leşimi aldı. Tek mermiyle leşimi aldı. Şu anda çok kızgınım. Vallahi şu anda çok sinirliyim.
Leş çalmak nedir ya?
E M P drone ready.
Gel lan. Neredesin? Bütün hıncımı senden çıkaracağım.
Airdrop has been delivered.
Nesin lan? Oğlum canını yükle, diğeri geliyor. Bence bir ses daha vardı. Heh. Ondaki silahlara bak, hepsi beşinci seviye. Bu da pusacak, nasıl pusacağını bilmiyor. Gördüm seni. Pusmana gerek yok artık. Artık pusamazsın. Şöyle pusulur bak. Şöyle tuzak kurulur. Şöyle arkadan gelir. Lan böyle. Böyle şöyle kafaya kafaya indirilir. Lan kaç. Standoff'un nimetleri. Küçük bir yer olduğu için de karmaşık bütün sesler anında duyuluyor. Buraya nasıl çıkacağız? Sen şöyle bir yolumdan çekil, ben şuraya çıkacak bir yer arıyorum. Şuradan çıkabiliyoruz. Evet. Buraya nasıl çıkacağız? Oyun çok kasmaya başladı. Buraya mı yüklenecekler acaba? Ben şunu bir alana sokayım.
Şuraya indirelim. Heh, alanda ol abi.
Chip terminal is almost ready.
Tamamdır. Şimdi geri gidelim. Hem burada kimse kolay kolay görmez de.
The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered.
Ben bir sus, senin yüzünden ses kasamıyorum.
E M P drone ready.
Hay başlayacağım senin yapacağım bütün komutlara. Alan. Çok hızlı daralıyor. Aha. Tank düştü. Şimdi kim gitmek istiyorsa şu adaya ya benim yanımdan geçecek ya da denizden geçecek. Başka bir alternatif yol yok. Gördüm seni. Öyle denizde sağlam, temiz temiz. Sulu sulu. Başka. Denizde yakaladığını yerim. Hepsi alan dışında şu anda. Eminim. Yüzde yüz eminim. Helikopterle gelenler dışında. Ve bak düşmeye başladı. Bir. Düşmeye başladılar. Yetişemeyeceksiniz. İki. Ben alana gidiyorum. Hiç beklemeyeceğim sizi. Hatta ve hatta helikoptere bile gerek yok. on kişi kaldı lan. Ulan bu kim lan? Yine. Abi buraya başka nereden? Ha, Dok'tan gelmiş olabilirler. Bak Dok'u tahmin. Ama işte helikopterle gelmesi lazım. Başka alternatif yok. Ya yüzerek ya helikopter. Bu taraf temiz.
Airdrop has been delivered.
Biz diyerek direkt adanın diğer tarafına odaklanacağız.
E M P drone ready.
Drone da gönder.
Bu ada bizim. Bu ada benim. Adada kimse yok.
Down to the last five players. The safe zone is collapsing.
Burada yata yata oyun alırız. İlk defa oyunun böyle bir adaya alanı verdiğini gördüm bak. Anam bu eve girilmiş lan. Vallahi aha ses. Doktan gelen misafir gel buraya.
Only two players left. Almost there.
Ve teke tek kaldık. O da alanda geberecek şimdi. Oyun benim. Evet. Dur. Hayır burada. Burada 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 burada. Lan lan. Dur. Boom. Güzel. Güzel attı. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Takipte kalın.